Dün Cordiseps gecenin beşinde oturdu. Walking Dead'in bütün önemli spoilerlarını vererek en önemli sahnelerini bana tek tek kendi rızam doğrultusunda açtı.
Ha onu belirtirsen çünkü şerefsiz.
Evet açtı. Çünkü ben Walking Dead'de abi bak bir sahne var, oraya geldiğin zaman ya diziyi bırakacaksın ya devam edeceksin dedikleri noktaya gelemeden bırakmıştım. Çünkü çok sevdiğim bir iki karakter var. Onların birinin ölme ihtimalini gözüme alamadım. Dedim ki bu ölürse ben bu diziyi bırakırım. Boşuna da izlemeyeyim. Nitekim de ölmüş amına koyayım. İyi ki de izlememişim. Daha dakika bir sahneyi bir açtı ya da ikinci sahne diyeyim. Gözü pırtladı amına koyayım benim karakter. Bir baktım göz çıban gibi çıkmış buradan, Allah kahretmesin dedim. Moralim bozuldu. Ama o Negan şerefsizi var ya, Negan şerefsizi. O Negan şerefsizini de sevmiş bu Cordi. Mona Lisa'cı.
Hayır hayır bak bak aa bak nasıl hemen nasıl şey yapılıyor.
Ha. <laughs>
Negan'ın karakter gelişimi güzel işlendi dedim sadece.
Evet güzel işlenmiş belli.
Diğer karakterlere kıyasla.
Bence dün de konuştuk. Rick'i falan geçmiş o. Yani Rick'i Mick'i tokatlamış gibi. Yani Rick çok orijinal bir karakter. Ben çok seviyorum. Ama Negan'ı tanımak isterdim. Özetle hepsini bana izletti. Bütün ölen karakterleri, bütün yaşanılanları izletti izletti. Harbi moralim bozuldu yani. Bir yandan keşke izleseydim dedim. Bir yandan da iyi ki de izlememişim falan yaptım. Rick büyük troll. Ben de Rick'çiyim ya. Rick'i severim ya. Rick'i. <laughs> Rick.
Ya Shane, Shane abimiz <laughs> vakti zamanında hakkı çok yendi Shane'in.
Kimin?
Shane.
Shane katıksız bir, affedersin. Or
Hayır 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 hayır. <laughs> Hayır.
Shane gelmiş en büyük or...
Hakkı yendi. Hayır. Hakkı yendi. Hakkı yendi.
Shane daha önce hiç görmediğim kadar büyük or...
Hayır. Hayır.
<laughs>
Hakkı yendi. Sonrasında sırf kötü adama çevirmek için o hale o hareketleri yaptırdılar. Başta haklıydı o adam.
Nasıl haklıydı ya? Ulan birlikte kankayız.
Ya abi.
Ölümüne abi kardeşiz. Ben evliyim.
Hayır bir şey diyeceğim.
Benim karım var.
<laughs>
Sen de ona yenge diyorsun. Amına koyayım zombi sus.
Ya abi bunlar bunlar Amerikan Amerikan.
Zombi salgını oluyor. <laughs> Zombi salgını oluyor. Ben hastanenin içinde götüm titreye titreye kendi kendimi iyileştiriyorum bir buçuk ayda.
Ama bunu bilmiyor ki.
Önemli değil. Ve sen diyorsun ki Tukan abim öldüyse yenge bana emanet diyorsun. <laughs> Tamam mı?
Bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim.
Bir dakika dur.
Bir kere bu adamlar gavur, Amerikan. Biz Türk'üz.
Ya ne fark eder kardeşim?
İkisi farklı şeyler.
Fark etmez. Sonucu yapıyorum yapıyorum. Ondan sonra ben o hastaneden çıkıyorum. otuz kilo vermişim iddia sonrası gibi. Çıkıyorum böyle deli gibi mücadele veriyorum, işte bir şeyler oluyor falan. Kasabaya bir geliyorum daha iki ay geçmiş.
<laughs>
Kordi ile yengesi çadırdan çıkıyor amına. Tövbe tövbe.
Bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim. Bir kere burada bütün suç Shane'e atıldı. Burada Lori suçun yüzde ellisine sahiptir.
O başka. Bak o başka.
Kimse, kimse ona gidip de bir şey demedi.
Ama o şeye dönüyor. Affedersin. Yani çok çirkin konuşasım geliyor da.
Tamam anladım anladım anladım. Onu söylemene gerek yok.
Hani, hani ilgilenmeseydi gibi bir durum oluşuyor, anladın mı?
Anladım anladım.
Evet.
Ama orada şey psikolojisine girmişler. Hani dünyanın neslimizin <laughs> devam etmesi gerekiyor demişler. Oradan mantıklı yani nesillerini devam ettirmek için olabilir.
Kardeşim nesilleri devam ettirmek istiyorsan bir iki sene, üç sene, beş sene beklersin hani. Direnebildiğin kadar. Ayrıyetten herkesin diye zombiye dönüştüğü bir yerde neslin nesini yönetiyorsun amına koyayım.
Ama hayır, o işte o insanlık medeniyetin savaşı, anladın mı yani?
Tamam evet de evet de yani bir noktada bunun için iki ay biraz kısa bir süre ya. <laughs> Yani gerçekten çok kısa bir süre.
Ya ben bunun etik tartışmasını yapamam. Kimisi için de iki yıl kısa bir süre. Ben sadece ikisi de bunlara okey demişse yargılamamak lazım diyorum. Bana ters ama o adamlar bunu uygun bulmuşsa niye burada ahlak bekçiliği yapıyoruz?
Ya o, o ahlak bekçiliği yapmak için söylemiyorum. Sadece Rick'in yerine kendimi koyuyorum. Normalde Shane diye bir karakter olamaz benim içinde bulunduğum bir senaryoda.
Ya tamam da bak şöyle düşün. Rick'in yerine kendini koydun, Shane'i vurursun.
Tamam.
Tamam mı?
Evet.
Kimse de Rick'i, yani Rick'in yerindeki adamı yargılamaz. Adam kendi açısından haklı deriz çünkü kendi geçerli sebebi var.
Kardeşim bu dizide
E Shane'in de geçerli sebebi var.
Lori, Eyşan, Shane de Cengiz amına koyayım.
<laughs> Bu arada Eyşan da haklıydı.
Rick de Ömer.
Eyşan'ın da kendince haklı sebepleri vardı.
Eyşan nasıl haklı olabilir oğlum? Sen lan kafayı mı yedin ya?
Arkadaşlar kız kardeşini hayatını kurtarıyor. Bundan daha doğal ne var ya?
Ya tamam işte bak bunlar zaten küçük küçük böyle tohum niteliğinde atılmış tuzaklar. Tamam mı? Şimdi bunun yöntemi bu değil. Kardeşin öyle bir durumdaysa alırsın Ömer'i karşına. Seni çok seven, aşık olduğun adamı dersin ki durum bu. Ne yapacağız?
Aa işte bak öyle olmaz.
Amına koyayım. Ya öyle olur oğlum.
Aa bak bir şey.
Allah Allah.
Bu konu ciddi bir dakika. Bu konu bir şey yok.
<laughs> Yarraydık. Nerede şerefsizlik puşluk var onu savunuyorsun ya.
Bu konu ciddi. Hayır, bu konu ciddi bir konu. Babası tam bir manipülatör olan bir kız. Hayatı boyunca babası ne demişse yaparak büyümüş ve ona karşı çıkmayı dahi öğrenememiş. Ve babası kardeşinin hayatıyla onu tehdit ederek imaen gidiyor buna bunu yaptırıyor. Şimdi bu kız suçlu mudur ya? Ya bu gariban kardeşi yaşasın diye bunları yapmış. Kendi bile depresyona girmiş. Bedel ödeyen Ezel mi? Ulan iki yüz iki yüzün yandı. İki bıçak yedin. Ulan bu kız da depresyona girdi lan. <laughs> Ya o kadar değil. Adama da yazık ama yani sonuç itibariyle orada suçlu olan babası. Kızın suçu yok ki o yaşta.
Hay Allah'ım ya. Kordi haklı. Bence de haklı canım. Ben ölümüne Eyşancıyım. Cengiz de ana karakter. <laughs> Ömer sinek ya.
Hele bir de Cengiz'e gelelim falan diyorum.
Bir de Cengiz.
Cengiz falan.
Peki Kerpeten Ali'ye ne diyorsun? Delikanlılığın her türlü kitabını yazmış.
O bak bir şey değil mi? Bak bir şey değil mi?
<laughs>
Bak Cengiz en azından şerefsiz olduğu belli olan bir karakter. Ondan bekliyorsun.
Evet.
Ama Kerpeten Ali o kadar delikanlılık, ağalık, babalık çekip sonra lan babamın istediği yatı alacağım diye gidiyor salak salak hareketler yapıyor.
<laughs> Harbiden öyle bu arada. Adamın şeyi o.
Yakıştı mı yani?
Adam tekne almaya bütün cümle alemi satıyor amına koyayım. <laughs> Vallahi ama olsun, gelmiş geçmiş en dizilerden biridir. Çok da severim.
Artı bir kat.
Ömer o zamanlar ben yayın açıyor olsaydım kendisine bir next atmayı <laughs> öğretmeye çalışırdım.
Neyse kardeşim.
Bu kadar ömrünü de çevirmeye değmezmiş. Gerçi hapse girdi lan herif. Anasını siktiler adamın ya.
Ama o bir intikam hikayesi abi. O, o.
Ben evliyim.
Hayır bir şey diyeceğim.
Benim karım var.
<laughs>
Sen de ona yenge diyorsun.